Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Uzun zamandır Brawl Stars videosu gelmiyor. Bir de çok video çekemiyorum. Çok özür dilerim. Bekleyen şey video bekleyenlere çok özür dilerim. O zaman videomuza geçelim. Evet, bu hesap benim. Şu 39 karakterim var. Bakın. Bu sene başladı. Hesap oluşturma tarihi 2024 yazıyor. Yani 2024'te. Şu anda 2024'teyiz. Karakterlerimi göstereyim merak edenler için. Shelly'm var. Shelly'nin bedava hiper şarjını aldım. Böyle işte. Frank'im 42 oldu bir anda. Nasıl oldu bilmiyorum. Bakın RT dün çıkardım. Juju'm var. Söyleyeceğim. Bu kadar. Şimdi Sandy'yi açıyorum. Neyse şimdi videomuza. Bu arada arkadaşlar kulübüme katılmak isteyenler katılsın. 3 kişi yok. İsmi de bakın görüyorsunuz zaten. Hadi bakalım girelim oyunumuza. Evet arkadaşlar. Siz ne oldunuz? Ben melek oldum. Ben melek oldum. Melek iyidir ya. Evet başladık. Çok yanlış bir şey yaptım. Bunu korumam lazım arkadaşlar. Bunu işte korkuyorum bundan. Hemen şuraya. Heh, tamam. Geliyor. El Primo. Şöyle vur, şöyle vur. Şöyle vur, vur. Heh. Güzel. O Jack'i öldürdük diye. Gol attık. Gol attık.
Recording.
Hemen güzel bir ultimizi kullanıp herkesi öldürdük. Gel gel gel. Vur, gol at. Güzel gol attı. Maç bitti. Böyle niye atıyorlar arkadaşlar biliyor musunuz? Böyle şey yapıyorlar. Fake atıyorlar. Ben hep önüne geçiyorum arkadaşlar. Bazıları atıyor. Dün Mortis oynarken adamın topa koştum. Ondan sonra vuruşla ileriye gittim. Adamın golünü kurtardım. Ondan sonra gol attım. Böyle bir şey yok. Yani çok güzeldi o an. Şaşırdım yani. Oraya gidemezdi. Ama ondan sonra o kırmızı şey uzadı. Aha, Allah. Allah ekber, Allah ekber, Allah ekber, Allah ekber. Git abi git, git.
Neden gol attı ya? Mortis nerede ya? Ya vuramıyorum. Ultimi buraya koyuyorum ben. Burada duracağım. Ben burada bekliyorum arkadaşlar. Hop hop hop. Sen öl. Sen de öl. Bak 1000 yaptı. 1000 can veriyor bu arada arkadaşlar. Çok iyi değil mi? Dün de çıkardım RT'yi. Burada VS atmak isteyenler gelsin VS atak. Bakalım hangimiz iyiymiş. Gel kanka Berrak gel Berrak. Lan geliyor geliyor Mortis geliyor vallahi geliyor vallahi da geliyor. Şu Penny'nin ultisi çok iyi ya. Oh. O Berrak tövbe estağfurullah. O nasıl bir isim? Gerçek ismi ise valla. Oha diyeceğim. Kaleciyim ben böyle. Bakayım hala da oluyor mu? Mesela bu kalede. RT kalede çok iyi. Al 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 al. Tamam. Kaleci olmak ne güzelmiş be Brawl Stars'ta. Gerçek hayatta çok kötü. Ben burada bekliyorum kardeş. Aa, orada. Her şey ultisiymiş. Abi gol atamam ki ben. Bu halde atamam. Ben kaleye koruyorum. Ah. Aa, Penny'nin şeyi kırıldı. Gel. Mortis. Öldürdüm. Tamam. Gidebilirsin. Gidin koşsanıza. Geliyor. Ya benim ultim gitti. Bir şey olmaz. Uzatmalara gidiyoruz. Uzatmalar. Vur. Hadi vur lan. Abi tam ortasına yerleştirmem lazım bunu. Şöyle. Oraya tuttum. Tamam. Çok fake atıyorlar bu arada ya. Hemen gittim uzağa. Aa kızdı. Kırmızı oldu. Mortis. Ah be. Hadi vur Jessie'ni. Ultisi vuruyor, ultisi vuruyor. Hadi hadi hadi. Oğlum sizin korumanız varsa bizim de var lan. Vuruyor ya.
Öldürdüm. Koş koş koş. 5 saniyede atarız ya. Berabere. Neyse ben berabere bitti. İyidir. Kaybetmekten daha iyidir.
A shooting star flies across the night sky and my heart skips a beat.
Çok iyi.
I'm so sorry.
Ondan iyi. Alalım.
I'm so sorry. That lifts me up.
Tamam arkadaşlar. İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. Tamam iyiyiz. Bu arada Roblox açılmadı. Roblox açılsın. Beyler 13 artı yapın. 13 artıdan yapamıyor, oynayamıyorsunuz. Ben 14 yapacağım. Bu arada seneye 11 yaşına gireceğim. Daha 6. sınıfa gidiyorum. Daha da vallahi da 6. sınıf. Vallahi sınavlar zor muydu arkadaşlar? Bana zor diyorlar. Şöyle. Ha, gerçekten bu bir hafta tatil çok iyi. Gerçekten çok iyi bir hafta tatil. Yorumlara yazın hangi okulda okuyorsunuz. Ben Mehmet Akif Ersoy. Şu Draco ultisini açıyor. Ya! Hayır! Tut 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 tut. Helalsin bu. Helal helal. Öl. Öldü o. Buradan tamam. Çok iyi. Çok iyi atak yaptık. Çok iyi atak yaptık. Bo'nun sayesinde çok iyi atak yaptık. Ama öyle çok küçük yaptık. Ortayı niye açıyorsunuz? Hı. Bo. Al şunu Bo. Allah seni kahretmesin. Son anda tuttum lan. At. 3, 2, 1, go. Vur vur. Ya! Spike nasıl tutamadın arkadaşlar, tutamadı Spike. Abi bizim tutuşlara bir bak. Bir de onunkine ya. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar arkadaş. Mesela ah! Hayır! Tut tut Joker. Joker gol atıyor ya. Bakıyorum arkadaşlar, bıktım bıktım. Bakın 12.000 kupaya çok az kaldı. Arkadaşlar lütfen bana yardım edin. Ben şuraya gitmek istiyorum. 16.000'i şu anda hedefim 16.000. Bir yardıma gelin be.
Geldim arkadaşlar. İnternet sorunu oldu.
Boom! Go!
Oh. Evet arkadaşlar, böyle şeyli karakterim.
Así me gusta.
Yani hiç Brawl Stars hesabımı sevmedim. Bakın şu benim kuzenim. Neredeyse beni geçecek yani. Bakın kardeşimin, ay kuzenimin hesabı. Böyle. Abi. Roblox açılsın arkadaşlar. Söz veriyorum ki video çekeceğim. Söz veriyorum. Abi arkadaşlar, kardeşim burada. Dur davet edelim.
Watch out.
Geldik. Arkadaşlar kardeşimin Draco Spike falan var. Draco Spike. Birisi var. Buzz var. İyi yani hesap. Bunun için ne zaman başlamış? 2022'de 3000 kupa. Yani 2024'te ben başlamışım arkadaşlar. Bu sene kaçmışım ya? 11.722 olmuşum. Hadi Yavuz.
Let's go get it.
Aa, Draco bunu aldı. Yavuz istersen konuş. Ya konuşabilirsin, konuş. Arkadaşlar Brawl Stars videosu gelmesi için abone olun, like atın. Abi demek yok. Çok iyi arkadaşlar. Hay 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 hay, git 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 git. Kardeşim gol attı arkadaşlar. Nasıl attı? Öldü, gol atmış arkadaşlar. Attım şunu. Hayır.
Can ver bize salak. Saldırıyor mu bunlar ya? Aa, saldıramadım. Bak bak bak. Öldür onları, öldür onları, öldür. Gol attım arkadaşlar.
Kardeşlik.
Git git tekrar oyna.
Bir kupa falan da.
<clears throat> Arkadaşlar isteyenler gelip bana yorumlarda yazsın. ID'sini bana versin, gelsin kupa kasak. Yani kupası az olanlar bana söylesin, gelsin yaparız.
Söyleyeyim mi abi sen? Benim babamın telefonda 12.000 kupa oldu.
Yani kardeşimin babamın hesabında ya kardeşimin ya nasıl diyeceğim? Kardeşimin işte hesabı da 12.000, dün 12.000 kupa olmuş diye utanıyor. Sizden utanıyor arkadaşlar, söyleyemiyor yani. Attım. Ulti. Tamam. Şöyle yaptım. Saldır bakayım. Kardeşim gol attı. Emir Promax. O eskiden hesap da benimdi ya. Zaten arkadaşlar benim her hesabımı çaldı. Her hesabımı. Babamın telefondaki hesabımı çaldı. Onu 2020'den beri oynuyorum. Koronavirüs bizim komşumun oğluyla oynuyorum ya. Çok iyiydi. O zamanlar çok iyiydi. Çok iyi kupa kasıyorduk. Mega kutuları çok özledim.
Ölü kutu. Ölü kutudan bana Draco çıktı ya. Az.
Biz öldük arkadaşlar yani. Çok
Çok güçlüler.
Arkadaşlar Kit ve Kenji çok iyi vuruyor. Diğer Rico
Aşağısı gizemli.
olabilir ya.
Gizemli.
Can I smell tuna?
Oo, Kit orada. Kit'in ultisi var beyler. Beyler Kit'in ultisi var. Ultisi var. Aha orada Kit çimlerde. Oğlum ben de şöyle yaptım.
Öldü bile.
Çok iyi. Rico'yu öldürdüm. Şu Kit'i öldüreceğiz de. Yavuz'u. Tamam. Koş.
Kenji de öldü.
Tamam, Rico'yu öldürürüz.
Rico da öldü.
Ultini kullan. Go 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 go. Gel. Mark. Ölmedi mi?
Evet. Ama yine de ultim var benim.
Tamam gel. Attım oraya ultiyi. Şeri var. Ay, kit orada, kit orada. Vallahi da geliyor. Vallahi da geliyor.
Charlie çok iyi.
Hayır. Hayır. Yavuz. Vur yap, vur yap. Bir. Evet. Doğdum. Çok hızlıyız. Ay. Al Shelly. Shelly önden git. Shelly önden git. Shelly önden. Vur. Aa, olmadı. Biz çok iyi ekibiz. Attım oraya ultimi. Ay ne ultisi. Topu attım.
Topu topu.
Ben bazen karıştırıyorum ya.
Şey ne yapıyorsun?
Hayır. Orangutan. Ay yeniliyoruz. Saniye gidiyor. Vallahi da saniye gidiyor. Lan kit. Kenji'nin üstünde.
Ya ultimle gol atmaya gidiyordu.
Yavuz. Vallahi senin yüzünden kaybettik.
Ben ne yaptım?
Sen ne yaptın biliyor musun?
Hı.
Sen yokken ben kazanıyordum ha.
İki tur kazandık işte.
Of.
18 kupa. Benim 4000 kupa olmam lazım.
Surge'ü aldım.
Somebody call for Surge.
Ben de Spike alayım bari.
Ay.
Spike mı Moe mi?
Buz.
Spike mı Moe mi?
Baz.
Baz değil.
O çok iyiyse. Yavuz değiştirek mi?
Ne?
Bunu sen al.
Ben video senin kanalın, benim kanalım.
Yok sen de konuşabilirsin zaten. Ben bir Spike'la oynuyorum. Bana Spike ver. Ay Buzz'la.
Senin bazın yok mu kardeş?
Yok.
Yemin et.
Vallahi da yok.
Yenildik.
It's party time! Somebody call for Surge!
Miko var, Miko var, Miko geliyor. Maymun geliyor.
Maymun son tutuyordu. Aa, maymun geliyor.
Somebody call for Surge! Somebody call for Surge!
Ya Barley de ölmüyor Yavuz.
Take it easy, bro.
Abi Barley öleceğiz biz gibi.
Onu öldürdü mü?
Selamünaleyküm Barley. Hayır! Ölme! Ya kardeş niye oraya attın? Ya zıplıyor. Miko ultisi. A S lan.
Aa, ulti kullanıyor.
Yok benim, bu beni koru. Bu beni koru.
Düştü mü?
Düştü düştü. Ah! Ya sen nereye gidiyorsun? Ya geliyor yine geliyor. Vallahi da geldi geldi. Git. Lan!
Çift hesaplaşma oynuyor.
Böyle arkadaşlar. Yani arkadaşlar biraz konuşmadım ya, özür dilerim. Yani oyun oynadığımız için bazen konuşabiliyorum. Ya
Somebody call for
kaç dakika oldu acaba? Angelotto! Kaç dakika olmuş? 20 dakikadır oynuyorum arkadaşlar. Birazdan kapatacağım çünkü bunun şarjı 65 olmuş. Gideyim de biraz bilgisayarda GTA 5 oynayayım. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Surge'ün bir tane görevi çok az kalmış. Sizin için bir tane daha maç yapacağım.
A gentle voice calling from afar that lifts me off my feet.
Bakın arkadaşlar 5 savaş kazan Poco Tick veya Surge. Surge'ü kullandığım için geliyor geliyor. İnşallah Star hediyesidir. Arkadaşlar bu arada size Star hediyesi nasıl açılacağını hilelerini göstereceğim. Şu anda araştırıyorum. Ama benim bir tane hilem var, çok iyi o. Kullanırsınız. Hatta Roblox TV var. Onu bilirsiniz. Kardeşim çok izliyor. O da taktik videoları çekiyor. Yani ben izlemiyorum onu. Ben gidiyorum. Şey izliyorum yani. Ben de bazen Roblox TV izliyorum ama en çok short video izliyorum.
Ya da kuzenimin video aha görev bitti. Çok iyi arkadaşlar. 9 kupa geldi. 52 oldu. 21 oldu. 22 olduk. Çok iyiyiz. Yani bu arada ben de arkadaş olmak isteyenler arkadaş olsun. Çok iyi. 100 kredi. Oo. Evet arkadaşlar. Gidiyoruz. Burada sanki bir şey vardı arkadaşlar. Dur la. Bakın. Fırçayla göstereyim. Abi şurada bir şey vardı. Hatırlıyor musunuz? Kitap vardı arkadaşlar. Kitap gitmiş. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Abone olmak, like atmak zorunda değil. İsterseniz atarsınız, isterseniz atmayın. Gerek yok yani o kadar. Görüşürüz. Bay bay.